Şimdi motifi e, ana hatlarıyla bitirdik. Sadece çerçevesi kaldı. Yalnız e, motife başlarken de söylemiştim. Sonradan e, yapacağımız kısımdaki şuradaki son e, çerçeve kısmı e, hepsi aynı renk tonuyla olmalı. Dolayısıyla siz kendi örtünüzü e, e, istediğiniz renk tonuyla bu şekilde gidebilirsiniz. Ben bu renk tonuyla gitmiştim ama şimdi size anlatırken zaten elimde çok az var. Umarım yetirebilirim çünkü ortasındaki motifler de var. E, farklı bir renk tonuyla anlatacağım ama söylemek istediğimi anladınız. Siz e, o yüzden e, çerçeve rengini e, alttaki örtünüze uygun şekilde seçmenizi ve e, elinizdeki ipi ona göre ayarlamanızı istiyorum. Çünkü şu andaki sonraki olan kısımları hep aynı renk tonuyla devam edeceğiz. Ama tabii ki siz istediğiniz renk tonunu seçebilirsiniz. Yani tabii çok önceden yaptığım için şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Biraz benim için zor oluyor aslında ama yapacağız. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağım nokta ise şurası. Şuradaki yer, yaprağın şurasını zaten üç tane e, zincirle başlayıp e, o kısma batıyorum. Sık iğne yapıyorum şu anda. Başladım. Ve şuraya batıyorum zincire. dört zincir vardı hatırlayalım. Tek katlarına batarak üç tane sık iğne yapacağız. bir, tek katlarına batıyorum. iki ve üç tane sık iğne yapıyorum. Ve sıraya başladım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Ve şuradaki pikoya batıyorum. Dikkatli şekilde bir zincir çekmiştik buraya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Ve yedi zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincir çektim.
Batacağım nokta ise şuradaki yaprağın şuraya batıyorum. Ve buradaki pikoya batıyorum ve yedi zinciri tutturuyorum. beş zincir çekip şuraya batacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine şuradaki pikoya batıyorum ve beş zinciri tutturuyorum. Sık iğne ile beş zinciri tutturdum. Buradaki yere batıyorum. Şuradaki pikoya batıyorum. Zincir çekmeden direkt pikoya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi yedi zincir çekip şuraya batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Pikonun ucuna batıyorum. Sık iğne. Ve yine yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincir çekip şimdi buradaki şuraya kadar olan simetrisini bu tarafa uygulayacağım. yedi zincir çektim ve şuradaki yere batıyorum. yedi zinciri tutturuyorum. Ve hemen şuradaki yere batıyorum. Zincir çekmeden direkt şuradaki pikoya batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tutturdum şurayı ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Batıyorum şuraya. Pikoya batıyorum ve beş zinciri buraya tutturuyorum. Şurası. Şimdi şurayı yapacağız. Burada yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şurayı yaptım ve şuraya batacağım. Şuradaki pikoya batıyorum. Dikkatli şekilde.
yedi zinciri buraya tutturuyorum. Şuradayım. Sonrasında beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve şurada üç tane sık iğne yapacağız. O yüzden şuradan sayıyorum. bir, iki, üç. Şuraya batıyorum. bir, iki ve üç. üç tanesini kullandım. Burada dört zincir vardı. Bir tanesi boşta kalacak. Yani şurayı yapıyorum. Simetrisini yapıyorum. Sonrasında batacağım nokta ise şurası. Şurayı yaptım. Biraz alayım. Ve sırada buradan buraya kadar simetrisini yaparak ilerledim. Ve yaprağın tek katına batıyorum. Sık iğne. Yanındakine de battım. Sık iğne. İki tane sık iğne yaptım yaprağın tek katlarını kullanarak. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şurası üç tane sık iğne yapmıştık. Onun orta noktasına batıyorum ve sık iğne yaptım. Ve devamındaki yere batıp bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve şuraya üç tane zincire üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Evet, buraya üç tane sık iğne yaptım ve şuradaki orta noktasına batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi buradaki zincire geçip üç tane sık iğne yapacağım yine. bir, iki ve üç. Şurada üç tane sık iğne vardı. Bunun iki tanesini kullanacağım. bir ve ikincisine batıyorum. İkincisine de battım. iki tane sık iğne yaptım.
Şimdi yaprak kısmına geçeceğim. Şurayı yaptım ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Batacağım yer yaprağın şuradaki bir ve iki tane sık iğnesini kullanacağım. Dolayısıyla şuradan başlıyorum. bir ve iki tane sık iğne. Yani şuraya yaptım. Sonrasında batacağım yer şurası. Yaprağın şu zincir ve iki tane üçlü trabzanın olduğu noktaya batıyorum. Bir tane sık iğne. Şuradayım ve dört tane zincirin üç tanesini kullanacağım. Yani üç tane sık iğne yapacağım tek katlarına batarak. bir, iki ve bu da üç. üç tane sık iğne yaptım. Ve tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve şuradaki pikoya batıyorum. beş zinciri sık iğneyle tutturuyorum. Şurası. Şimdi yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Batacağım nokta ise bir değil, ikincisine batıyorum ve şuradaki pikoya yedi zinciri tutturuyorum. Tutturdum. Yani şurası. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Batıyorum buradaki pikoya, tutturuyorum. Şimdi şuradan hatırlayalım. Ve zincir çekmeden direkt buraya batıyorum. Birleştiriyorum sık iğne ile buradaki pikoyu ve yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve en uçtaki pikoya batıyorum ve yedi zinciri sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradaki pikoya batıyorum. yedi zinciri tutturuyorum. Buradaki yaprağı alıyorum. Zincir çekmeden direkt pikoya batarak sık iğne ile tutturuyorum. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şuradaki pikoya batıyorum beş zincirle. Şuraya yaptım. Şimdi yedi zincir çekip şuraya batacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şuradaki pikoya batıyorum ve yedi zinciri tutturuyorum.
yedi zinciri tutturdum. Şurası beş zincir çekip bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir çektim ve yine şuradaki üç tane sık iğnesini kullanacağım. Buradan bir boş bırakacağım. Şuradan itibaren üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Aynı yere batıyorum şuraya bir tane sık iğne. Şuraya yaptım. Şimdi yaprağın iki tane sık iğnesini kullanacağım. Yani şuradaki arka katlarına batarak bir ve iki tane sık iğne yapıyorum. beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş. Batacağım yer. Şurada üç tane sık iğne var. İlkini kullanmıyorum. Diğer ikisine batarak iki tane sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Zincir boşluğundayım. Zincir boşluğuna üç tane sık iğne yapıyorum. Şurayı yaptım. Ve ortadaki yerine batıyorum şuraya bir tane sık iğne. Tam orta noktasına. Tekrar şuradaki zincir boşluğuna üç tane sık iğne. Şuradayım. Ve yine şuradaki baştakini boş bırakıyorum ve iki tanesini kullanarak iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen şuradan başlıyorum. bir ve iki. Buradayım. Ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş ve başlangıç ilmeğine batmadan önce yaprak, evet, yaprağın şuradaki iki tane, bir ve iki tanesini kullanıyorum. İki tane sık iğne yaptım ve başlangıç ilmeğine batıyorum ve kaydırıyorum ve bitirdim. Gördüğünüz gibi etrafını birlikte gittik. Bir zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum ve burası başlangıç, yeni sıraya başlangıç noktası. Buraya bir tane marker takabiliriz.
Ve üç tane sık iğne yapacağım. Hemen şuradan başlıyorum. bir, iki ve üç tane sık iğne yaptım. Şuradaki çektiğim beş zincirinde tek katlarına batarak beş tane sık iğne yapacağım yine. bir, bir, iki, üç, dört ve bu da beş. beş tane sık iğne yaptım. Altta bir tane tek katını bırakarak yaptım bu arada. beş tane sık iğne yaptım. Zincir boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne ve tekrar üç zincir çekiyorum. Ve şuradaki sık iğneye batıp ikili trabzan yapıyorum. Buraya ben bir tane marker takacağım. Burası köşe ve bir sonraki sırada başlangıç noktası olacak. Tekrar üç zincir çekiyorum ve aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Zincire batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ve şuradaki boş bıraktığım noktaya da dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Uçtaki noktaya batıyorum. Bir tane sık iğne ve şimdi şuraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, boş batarak iki, üç ve dört tane sık iğne yapıyorum. Şuradan sayarak bir, iki, üçüncü zincire batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Şurası. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Şuradayım. Ve Şuradaki zincir boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki sık iğnenin dibine batıyorum ama ikili trabzan yapıyorum buraya. üç zincir çekip tekrar aynı yere batıp köşeyi oluşturuyorum. Şurası. üç zincir çektim. Şuradaki zincir boşluğuna batıyorum, sık iğne. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne. Ve şuradaki beş zincire beş tane sık iğne yapacağım. Altta tek kat kalacak. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. Şurası. İki tane sık iğnenin ortasından batarak beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım ve yine beş zincire altta tek kat bırakarak beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve bu da beş. beş tane sık iğne yaptım. Ve iki tane sık iğnenin ortasından batarak sık iğne yapıyorum ve on iki tane sık iğne yapacağım. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neden az geldi? Ha, baştan başlamam lazım, pardon. Şu baştan başlamam lazım. İkisinin arasından değil. on bir tane sık iğne olacak. Hemen şuradan başlıyorum. İlk sık iğnenin başından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane Sık iğne yaptım ve yine şuradaki alttan bir kat bırakarak beş tane sık iğne yapıyorum. beş zincire bir, iki, üç, dört ve bu da beş. beş tane sık iğne yaptım. Şuradan başlamak daha doğru olacak. Birinci zincirden bir, iki, üç, dört ve bu da beş. Zincirleri çok sıkı yapmazsanız çok kolaylıkla tığınız girebilir ama sıkı yaparsanız biraz zorlanabilirsiniz. beş tane sık iğne yaptım. beş tane sık iğneden sonra ikisinin ortasından başlayarak beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincire yine beş tane sık iğne yapıyorum. Alttan tek kat bırakarak bir, iki, üç, dört ve bu da beş. beş tane sık iğne yaptım. Yani şuradayız. Zincir boşluğuna batıyorum. Şuradayım. Bir tane sık iğne yapıyorum. üç zincir çekip aynı yere batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir çekip şuradaki sık iğneye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Diğer köşeyi oluşturuyorum. üç zincir çekip tekrar aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum ve köşeyi oluşturuyorum. Ve şimdi buradan itibaren şuradayım ben, köşedeyim. Şimdi şuradan itibaren devam edeceğim.